Get up.
Kalkmak, uyanmak.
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 Get well.
İyileşmek,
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 Get well.
iyileşmek.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar, dayanır, bir şey için iyi.
Good for.
E yarar. Dayanır, bir şey için iyi.
Improve.
Düzeltmek, geliştirmek.
Improvement.
Düzelme, gelişme.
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 Insurance.
Sigorta,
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 Insurance.
sigorta.
Lie down.
Yatmak, uzanmak,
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 Lie down.
yatmak, uzanmak, yatmak, uzanmak.
Lie down.
Lie down.
Yatmak, uzanmak.
Lie down.
Yatmak, uzanmak.
Lie down.
Yatmak, uzanmak.
Lonely.
Yalnız, tenha.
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 Medicine.
İlaç, tıp ilmi.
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 Nervous.
Sinirli, gergin.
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 Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.
Operate.
İşlemek, çalıştırmak, ameliyat etmek.
Operation.
Operasyon, ameliyat, çalışma tarzı.